Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şeyleri silerken çöp kutusuna atmadan direkt silmeyi göstereceğiz. Şöyle ki mesela bizim indirilenler klasörümüzde ben genelde çok temiz tutarım. Mesela Telegram'da bir şeyler var. Bunları silmek için isterseniz fareyle seçin, isterseniz Ctrl A yapın. Sonra Shift Delete yapın arkadaşlar, silin. <clears throat> Gördüğünüz gibi Shift Delete yaptıktan sonra tamamen siliniyor. Bakın silinenler çöp kutusuna gitmiyor. Bizim çöp kutumuz temizdi. Sildim, gitmedi. Direkt sildi. Tamamen sildi. Bu da çöp kutunuzu doldurmuyor. Bazıları var. Mesela çöp kutuları dolmuş. Bilgisayarın indire indire dolmuş. Yani yoruluyor arkadaşlar bilgisayarınız. Temizleyin ara ara. Yani internet tarayıcılarınızda indirilenlerinizi tarayın. <clears throat> Klasör indirilenlerinizi tarayın, temizleyin. Geri dönüşüm kutunuzu temizleyin. Bunlar basit şeyler. <clears throat> Ama bilgisayarınız için rahatlatıyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi seyirler dileriz. Sizler için kısa videolar çekmeye çalışıyoruz. Başarılar hayatınızda. Görüşmek üzere.